Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm Beşiktaşlı dostlara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. İnşallah herkes çok iyidir. Yeni bir Beşiktaş videosuyla siz değerli Beşiktaşlı dostlarla, canlarla beraberim. Sizlerden öncelikle ricam, lütfen videoyu beğenir, birer yorum yaparsanız ve kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayınız. Şimdiden tüm Beşiktaşlı dostlara, canlara teşekkürlerimi gönderiyorum. Bugüne kadar attığımız videolara çok destek oluyorsunuz. Sağ olun. Eleştirenler de var. Hakaret olmadığı sürece eleştiri yapanlara da saygım sonsuzdur. Onu belirteyim. Ee, biz de dilimiz döndüğü kadar Beşiktaş'taki gelişmeleri Beşiktaş'taki dostlara, Beşiktaşlı canlara aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bir kusurumuz, hatamız olursa affola. Beşiktaş'ta arkadaşlar yine iki üç tane sıcağı sıcağına transfer gelişmesi var. Bunu hemen siz değerli Beşiktaşlı dostlara anında aktarayım dedim. Ondan önce arkadaşlar kimi dostlar, canlar, abi işte e, gelenlerden çok gidenler, kimler gidecek, kimlerle yollar ayrılacak diye merak edenler de var. E, bunlara da hemen kısaca bir değineyim dostlar. Özellikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, El Musrati ve Chamberlain ile kesin olarak yollar ayrılacak. Bunu belirteyim. Özellikle arkadaşlar El Musrati'ye Ee, Suudi Arabistan'dan teklif var. Özellikle Suudi Arabistan'da Pro Ligi'ne, yani Suudi Arabistan e, birinci Lig'e yükselen bir takım. İsmini şu an hatırlayamadım. E, El Musrati'ye teklif yapacağı, resmi teklif yapacağı konuşuluyor. Yani El Musrati büyük ihtimalle Suudi Arabistan'a gidebilir. Ancak oyuncunun da şöyle bir e, önceliği var. Fransa'yı istiyor, Portekiz'i istiyor. Suudi Arabistan'a bakalım. Burada karar ne verecek kendisi, onu belirteyim. Yani El Musrati ve Chamberlain ile kesin olarak yollar ayrılacak. Chamberlain'e de arkadaşlar İngiltere'den teklif var. Onu belirteyim. Bir de arkadaşlar Svensson'la ilgili, Svensson hem yurt dışından hem de yurt içinden Kayseri, yurt içinden de Kayserispor'un teklifi yapmaya hazırlandı. Yani Svensson Kayseri'ye gidebilir. Tayyip Talha'ya arkadaşlar Çaykur Rizespor iddiaları da var. Çaykur Rizespor'da Taha Şahin sağ bek, orada bir takasta takas formülüne gidebilir mi? Onu göreceğiz. Yani Tayyip Talha da Çaykur Rizespor ilgileniyor. Kasımpaşa ilgileniyor. Orada bir Çaykur Rizespor'da bir takas formülü gelişebilir. Onu belirteyim. Onur Bulut'la yollar ayrılacak. Onur Bulut'a Başakşehir iddiaları var. Onu belirteyim.
Bir de arkadaşlar dün biliyorsunuz Demir Ege Rio Ave'de e, kiralık olarak forma giyen Demir Ege e, opsiyonlu e, Rio Ave kullanmadı. Yani satın alma opsiyonunu kullanmadı. E, Demir Ege e, tekrar Beşiktaş'a döndü. Hayırlı uğurlu olsun. Aslında şöyle oluyor. E, sürenin bitmesine e, on on beş dakika kala Rio Ave bir ek süre talep ediyor. kırk sekiz saat mail atıyor Beşiktaş'a. Başkanımız Serdal Adalı ve yönetim ise bunu kabul etmiyor ve süresi dolduğu zaman da Demir Ege tekrar dediğim gibi Beşiktaş'a geri döndü. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah burada bakalım şans bulacak mı? Forma şansı bulacak mı? Hoca şans verecek mi? Onu da göreceğiz. Onu da bir belirteyim. Şimdi transfere gelirsek dostlar. Fenerbahçe'den bir oyuncu yine gündemimizde. Kim bu oyuncu? Ee, şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon kiralık forma giyen El Ahli'nin futbolcusu Saint-Maximin. Şu an Saint-Maximin arkadaşlar Beşiktaş'ın gündeminde. Bana gelen iddia bilgi Saint-Maximin'le ilgili bir girişim olacağı, Beşiktaş'ın nabız yokladığı bilgisi bana geldi. Ben de bunu siz değerli Beşiktaşlı dostlara anında aktarayım dedim. Fransızlı, Fransız oyuncu, sol kanat oyuncusu. Geçtiğimiz sezon Fenerbahçe'de yirmi maça çıktı. dört gol, dört asist yaptı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Bir de biliyorsunuz geçen sene arkadaşlar Mourinho ile bir türlü yıldızlar da barışmadı. Bir anda kesildi. Zaman zaman şans verdi Mourinho kendisine. Kötü futbolcu değil, onu bir belirteyim. Ben Türkiye'de de iş yapacağını düşünüyorum. Yani bize gelirse ben bizde de iş yapacağını düşünüyorum. Şimdi bazı arkadaşlar eleştirecek yine Fenerbahçe'den bir oyuncu. Ya onda da haklılar. Yani taraftar olarak bizler de haklıyız. Ya sürekli Fenerbahçe'den bir oyuncu, sürekli Fenerbahçe'den bir oyuncu. Şöyle söyleyeyim. El Ahli arkadaşlar oyuncuyu gözden çıkarmış durumda. Bir yıl daha galiba orada sözleşmesi bir yıl daha devam ediyor. Ve oyuncuyu satmak istiyor, göndermek istiyor. Şu anda da Beşiktaş'ın gündeminde aslında Galatasaray iddiaları da dolaşmıştı. Oyuncunun Galatasaray'la da adı geçmişti. Ancak şu an bana gelen bilgi iddia diyeyim arkadaşlar. Ee, yakında kokusu çıkar. Bir iki güne kadar kokusu da çıkar. Şu an Saint-Maximin e, Beşiktaş'ın gündeminde transfer listesine girmiş durumda. Beşiktaş oyuncu ile ilgili nabız yokluyor. Oyuncuyu araştırıyor. Yani bir e, Saint-Maximin hamlesi gelebilir. Onu belirteyim. Yine arkadaşlar Benfica'da geçtiğimiz sezon kiralık forma giyen Zeki Amdouni.
Benfica ile yollarını ayırdı. Benfica oyuncunun opsiyonunu kullanmayacağını dün itibariyle açıkladı. Yani Zeki Amdouni arkadaşlar tekrar İngiltere'ye, Burnley'e geri döndü. Burnley'in oyuncusu. Forvet yirmi dört yaşında, İsviçreli, Türk asıllı. Ee, geçtiğimiz sezon Benfica'da yirmi dört maçta forma giydi. yedi gol iki asist yaptı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro. Dediğim gibi Benfica ile yolları ayırdı. Benfica yani oyuncuyu satın alma opsiyonunu kullanmayacağını açıkladı. E, oyuncu şu an tekrar Burnley'e yani İngiltere'ye geri döndü. Beşiktaş oyuncuyla zaten bir süredir yakından ilgileniyor. Özellikle oyuncunun Beşiktaşlı olması, babasının Beşiktaşlı olması, burada bekleyip göreceğiz. Ee, şimdi bir de arkadaşlar Noah Okafor Beşiktaş teklifini yapmıştı. Şu an Milan'dan cevap bekleniyor. Oyuncu bakalım Beşiktaş'a Türkiye'ye gelmeye sıcak bakacak mı Okafor? Okafor İsviçreli sol kanat oyuncusu. Bunu belirteyim. Bir de Embolo. Embolo. Şurada notlarıma da bakayım dostlar. Embolo ile ilgili bir sürpriz gelişme yaşanabilir dostlar. Bunu sizlere aktarayım. Şurada arkadaşlar birçok not almışım. Monaco'da forma giyen yirmi sekiz yaşındaki İsviçreli forvet Embolo arkadaşlar bir sürpriz gelişme yaşanabilir. Beşiktaş çünkü oyuncuyu yakından takip ediyor. Oyuncuyu transfer etmek istiyor. Yani bu transfer gerçekleşirse hiç şaşırmayın. Bunu belirteyim. Sakatlık sorunu dolaşıyor. Bunu göreceğiz. Ancak bir Embolo e, sürprizi yaşanabilir Beşiktaş'ta. Bir de Banza ile ilgili hala e, girişimler devam ediyor. Şu an kulübün Braga'nın e, karar vermesi bekleniyor. Onu söyleyeyim. Osayi Samuel ile ilgili arkadaşlar adım adım Beşiktaş'a Osayi Samuel yaklaşıyor. Şu an en ciddi teklif Beşiktaş'tan. Avrupa'dan da şu an en ciddi teklif. Şu an oyuncu arkadaşlar Beşiktaş'a ne evet demiş ne hayır demiş durumda. Şu an düşünme aşamasında. Beşiktaş teklifini yaptı. Şu an en ciddi teklif. Bunları sizlere ta geçen hafta verdiğimde bazı kişiler eleştirmişti. Rakamlara kadar söylemiştim. Şu an her yerde sizlere verdiğim rakamlar konuşuluyor. Ee, yani iki milyon euro oyuncuya maaş, bir milyon euro oyuncu imza parası istiyordu. Bunu aşağı çekmek istiyor yönetim. Yani yine doğru haberleri vermeye devam edeceğiz sizlere. Sizlerden ricam lütfen dediğim gibi kanala abone olmayı, üye olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şu anda Beşiktaş'ta e, gelişmeler bu şekilde. Bir de Patrik Schick ile ilgili arkadaşlar Alman basını e, şu an Beşiktaş ilgili hala manşetler atmaya bat, e, e, devam ediyor. Patrik Schick de e, Patrick Schick'ın da Beşiktaş'a gelmeye sıcak baktığı iddia ediliyor. E, Beşiktaş oyuncuyu çok istiyor. Sörloth'la ilgili de arkadaşlar yönetim E, beklemede. Bir Gedson Sörloth takası gündemde. Ancak oyuncunun şu an gelen yani e, bilgiler Atletico Madrid bir forvet transferi yapmadan Sörloth elden çıkarmak istemiyor. Orada bekleyip göreceğiz. Ancak Beşiktaş'ın dediğim gibi Sörloth dışında Patrik Schick gündemde, Banza var, Embolo var, İmmobile ile yollar ayrılacak. Şu anda bekleyip göreceğiz. Bugün de dediğim gibi en sıcak gelişme şu an El Ahli'nin futbolcusu geçen sene Fenerbahçe'de yani forma giymiş Saint-Maximin şu an Fransızlı e, sol kanat oyuncusu yirmi sekiz yaşında, e, yirmi maçta dört gol dört asist yaptı. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Onun ismi ciddi şekilde dolaşmaya başladı. Bana böyle bir iddia bilgi geldi. Ben de bunu sizlere aktarayım dedim. Bakalım Saint-Maximin ile ilgili gelişmeler neler olacak. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir kusurumuz hatamız olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun canlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.